En Fizik'ten hepinize sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle su dalgalarında hız konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Hemen başlayalım. Evet, ilk örneğimiz. Bir dalganın hızı bu öncüllerden hangilerine bağlıdır arkadaşlar? Bunu konuşacağız. Evet, ne demiştik sevgili gençler? Dalganın yayılma hızı dalganın yayıldığı ortama bağlıdır demiştik. Sadece yayıldığı ortama bağlı. O zaman doğru seçeneğimiz dördüncü seçeneğimiz ve yalnız 4 diyoruz cevabımıza. Hemen devam ediyorum. Derinliği sabit bir dalga leğeninde oluşturulan dalgaların dalga boyu 40 santimetre. Hemen yazalım. Lambda 40 santimetreymiş arkadaşlar. Dalgaların frekansı 2 saniye üzeri eksi 1. F de 2'ymiş. Onu da aldım. Dalgaların yayılma hızı kaç santimetre bölü saniyedir? Bunu soruyoruz. Neydi formülümüz? V eşittir lambda çarpı F. Öyleyse yerine koyalım. Lambda 40, F 2. Yayılma hızımız ne oldu arkadaşlar? 40 çarpı 2'den 80 santimetre bölü saniye geliyor sevgili gençler. Evet, devam ediyoruz hemen diğer örneğimizle. Bir dalga leğeninde oluşturulan su dalgalarının hızının artırılması isteniyor. Ne istiyormuşuz? Leğendeki su dalgalarının hızının artmasını. Buna göre bu öncüllerden hangilerinin artırılması gerekir? Evet sevgili gençler, ne demiştik? Dalgaların hızı ortama bağlı demiştik. Su dalgalarında ortam yerine ne diyorduk arkadaşlar? Derinlik. Yani suyun bulunduğu yerdeki derinliği onun ortamı gibiydi. Yani hızı artırmak için ortamın derinliğini artırmamız gerekiyor. Bu da ne demektir arkadaşlar? Frekansın artması değil, genlik enerji ile ilgili hiç değil. Derinliğin artması demek leğendeki su miktarının artırılması demektir arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şuradaki derinlik mi daha fazladır yoksa şuradaki derinlik mi daha fazladır? Tabii ki su miktarını artırdığımız şu ikinci şekilde derinlik daha fazladır. O yüzden su miktarını artırdığımız zaman derinliği de artırmış olacağız ve dalgaların hızını da artırmış olacağız.
Evet, diğer örneğimize devam ediyoruz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kaptaki suda oluşturulan dalgaların 1, 2 ve 3 bölgelerindeki hızları ve dalga boyları. Bunları kıyaslayacağız arkadaşlar. Evet, bakalım burada arkadaşlar aynı su dalgası. Her yerdeki su dalgası aynı bir kaynak tarafından oluşturulmuş ve farklı derinlikteki bölgelerdeki durumlarına bakacağız. Hepsi aynı su dalgası olduğuna göre burada kaynak sabittir. Yani frekans sabittir arkadaşlar. Frekans sabit olunca biz ne diyoruz? Derinlikle hız doğru orantılıdır diyoruz. Öyleyse bakalım hemen derinlikleri bir kıyaslayalım. En derin neresi arkadaşlar? Bakıyorum şu taradığımız yerler takoz, tahta, engel, kapatılmış alanlar arkadaşlar. İkinci bölgedeki su derinliği en fazla. O zaman H2 büyüktür. Daha sonra kim? Üçüncü bölgedeki su derinliği. Daha sonra kim arkadaşlar? Birinci bölgedeki su derinliği. Bu şekilde derinlikleri kıyasladıktan sonra derinlikle hız doğru orantılıdır diyorduk. Öyleyse V2 büyüktür, V3 büyüktür, V1 diyebilirim. Başka ne diyorduk arkadaşlar? V eşittir lambda çarpı F'ti. Ne dedik? Bunlar aynı dalga. O yüzden kaynak sabit, frekans sabit. Hız ve dalga boyu doğru orantılı oluyordu frekans sabit olduğunda. Öyleyse hız için hangi sıralamayı yaptıysam dalga boyu için de aynı sıralamayı yapıyorum sevgili gençler. Evet, bu şekilde derinlik sorularımızı çözüyoruz. Devam ediyorum. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta A noktasından B'ye doğru giderken dalgalar buraya doğru ilerlerken şu öncüllerden hangileri doğru olur demişiz. Evet, yine ne diyoruz arkadaşlar? Bunlar üretilmiş aynı dalgalar. Kaynak değişmediği için frekans sabit diyoruz. Bunu hemen bir işaretleyelim. Peki dalgaların hızını nasıl kıyaslıyordum? Derinlikle kıyaslıyordum arkadaşlar. Bakalım ilk etapta derinlik bu kadar. Gittikçe ne oluyor arkadaşlar? Derinlik artıyor. A'dan B'ye doğru gittikçe derinlik arttığı için dalgaların hızı da ne yapar? Artar. Bu da doğrudur. Dalgaların dalga boyu. Ne dedik arkadaşlar? V eşittir lambda çarpı F. Frekans sabitse dalgaların hızıyla dalga boyu nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Hızı artıyorsa dalga boyu da artar diyoruz sevgili gençler. Üçü de doğru olmuş oluyor.
Evet, devam ediyoruz. Üstten görünüşü verilen dalga leğeninde oluşturulan KL atması A, B, C bölgelerine geçtikten bir süre sonra şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre A, B, C ortamlarının derinliklerini kıyaslayalım demişiz. Evet, neye bakıyorum arkadaşlar? Burada da hangi atma en öndeyse o en hızlı gitmiştir demek. Bakalım hangisi en önde? B bölgesindeki atma en önde, daha sonra C, daha sonra A. Öyleyse dalgaların hızlarını kıyaslarken ne diyeceğim? Buradaki atmalar için VB büyüktür VC, o da büyüktür VA. En önde olan en çok yol almıştır. Yani en hızlıdır arkadaşlar. Peki ne demiştik biz? Neydi arkadaşlar? V eşittir lambda çarpı F'ti. Bakın bunlar aynı dalganın atmaları. Yani frekans sabit, kaynak sabit. Hız bu şekilde ise ne demiştik? Derinlikle hız doğru orantılı demiştik. Öyleyse kıyaslıyorum. HB büyüktür HC büyüktür HA. Dalga yani atma nerede en hızlıysa o bölgenin derinliği en fazladır diyoruz sevgili gençler. Evet, hemen devam edelim. Evet, bir dalga leğeninde oluşturulmuş doğrusal su dalgalarının AB kenarından CD kenarına doğru ilerlerken üstten görünüşü şekildeki gibidir. Buna göre şu üç öncülden hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar bu soruya çok dikkat etmenizi istiyorum. Çok önemli bir soru. Evet gençler, şimdi bakalım. Dalga leğeninin üstten görünüşü verilmiş. Şu şekilde geliyor arkadaşlar. Birinci öncülde ne demiş bize? Dalga leğeni CD kenarına doğru derinleşmektedir. Olabilir mi? Bakalım. Eğer arkadaşlar F sabitse neydi bizim formülümüz? V eşittir lambda çarpı F. Eğer frekans sabitse, yani aynı dalgaya ait atmalar ilerliyorsa, frekans sabitse hız ve dalga boyu doğru orantılı demiştik. Şimdi bakalım L'nin şu kısmındaki dalgaların boyu bu kısmındaki dalgaların boyundan daha büyük mü arkadaşlar? Büyük. Yani lambda ile hız doğru orantılı demiştik. Burada dalga boyu daha fazla olduğu için frekans sabit olduğunda L'nin bu kısmı bu kısmından daha derin demektir. Neden? Çünkü dalga boyu fazla, hız fazla. Demek ki L'nin bu kısmı daha derin olabilir. Doğru. Birinciyi alıyorum.
Evet, kaynağın frekansı zamanla artmaktadır demişiz. Acaba bu olabilir mi? Peki kaynağın frekansı nasıl değişir arkadaşlar? Bakın bu sefer de şunu alayım. V eşittir lambda çarpı F ya formülümüz. Eğer dalga leğeninin derinliği her yerde aynıysa hız nedir arkadaşlar? Sabittir. Bakın bu da olabilir. Bize ne derinlikle ilgili ne frekansla ilgili herhangi bir şey söylenmemiş. Olabilir dediği için bu tip sorularda her türlü yorumu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hız sabit olduğunda da dalga boyu ve frekans ters orantılı olacak. Peki şimdi bakalım arkadaşlar. Bu üretilen dalgaların üstten görünümü. Ne demiştik biz? Dalgalar üretildi. İlk üretilenler şuraya mı geldi arkadaşlar? Son üretilenler de burada mı arkadaşlar? Evet. İlk üretilen dalgalar bunlar. Bunlar ne olmuş arkadaşlar? Kaynaktan uzaklaşmış olanlar. Son üretilenler de bunlar. Yani kaynağa yakın olanlar son üretilenler. Burada dalga boyu daha küçük arkadaşlar. Demek ki son üretilen dalgaların dalga boyu daha küçük. Yani demek ki zamanla dalga boyu ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Demek ki zamanla dalga boyu azalıyor. Dalga boyu azalıyorsa V'nin sabit olması için frekans ne yapıyor demektir? Zamanla artıyor demektir. O zaman bu doğru olabilir. Zaten bu doğru olursa bu yanlış diyoruz arkadaşlar. 1 ve 2 olacak doğru cevabımız. Evet sevgili gençler, hemen devam ediyoruz. Evet, bu da önemli bir soru arkadaşlar. AB kenarından CD kenarına doğru derinliği sürekli azalan bir kapta oluşturulan dalgaların üstten görünüşü şekilde verilmiştir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyoruz bu sefer arkadaşlar. Olabilir değil, kesinlikle doğruya bakacağım. Evet, bana verilen bilgi nedir arkadaşlar? Derinlik sürekli azalıyor. Ben bunu şöyle gösterebilir miyim? Hani yan profilden baktığımızda şöyle çizebilirim. Bu noktadan bu noktaya derinlik sürekli ne yapıyormuş? Azalıyormuş. Evet, derinlikle hız doğru orantılı demiştik. Hemen o zaman birinci öncüle bakalım. AB kenarından CD kenarına gittikçe dalgaların hızı azalmaktadır. Leğenin bu kısmı daha az derin.
Derinlikle hız doğru orantılı. Öyleyse burada hız azalıyor diyebiliriz. Doğrudur arkadaşlar. Bu kesinlikle doğru. Neden? Çünkü leğenin bu kısmı daha az derin. Sürekli derinliği azalan bir leğen. Derinlik azsa o zaman burada hız ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Yani buradan çıkıp buraya gelen dalganın hızı mutlaka azalacaktır. Çünkü hız ve derinlik doğru orantılı dedik her halükarda. Evet, bakalım. Kaynağın frekansı zamanla artmaktadır. Bu doğru mudur kesin? V eşittir lambda çarpı F diyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi yine son üretilen ve ilk üretilen dalgaları gösterelim. Kaynaktan en uzakta olan şuradakiler kimlerdir arkadaşlar? İlk üretilen dalgalar. Şuradakiler kimlerdir? Son üretilen dalgalar. Üretilen bu son dalgalar leğenin hangi kısmında? Derin kısmında arkadaşlar. İlk üretilen dalgalar leğenin sığ kısmında. O yüzden son üretilen dalgaların dalga hızı nedir? Daha fazladır arkadaşlar. Yani zamanla hız ne yapıyor? Artıyor. Hemen şuraya işaretleyelim. Zamanla hız artıyor. Peki dalga boyu nasıl arkadaşlar? Bakıyorum her bir bölme eşit aralıklı. Dalga boyunda bir değişim var mı? Yok. Dalga boyu sabit. Dalga boyu sabitse hız ve frekans doğru orantılı oldu. Zamanla hız arttığına göre frekans da ne yapıyordur arkadaşlar? Artıyordur. İkinci öncülümüzde kesinlikle doğru. Zaten buna kesin doğru dediysek bu yanlıştır sevgili gençler. 1 ve 2 doğru cevabımız. Evet, devam ediyoruz. Biraz da dairesel dalgalarla ilgili çözelim. Bir leğendeki suyun üzerine bir damlalık ile su damlatılarak su yüzeyinde dalgalar oluşturulmuştur. Oluşan dalgaların yayılışının üstten görünüşü şekildeki gibidir. Buna göre leğenin yandan görünüşü nasıldır? Evet, leğenin yandan görünüşü nasıl olacak arkadaşlar? Bakalım. Şu üstten baktığımız dairesel bir dalga. Ne oluyor arkadaşlar? Bu bir kaynaktan çıkan aynı dalgalar. V eşittir lambda çarpı F dersek. Burada frekans sabit, hız ve dalga boyu nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. O zaman bakalım arkadaşlar. Bu tarafa doğru gidildikçe dalgaların dalga boyu ne yapmış? Azalmış. Bu tarafta dalga boyu fazla, bu tarafta dalga boyu az. Demek ki burada hız düşük, Burada hız fazla. Niye? Çünkü dalga boyuyla doğru orantılı dedik. Öyleyse burada hız daha azsa burada derinlik azdır. Burada derinlik çoktur arkadaşlar. Evet, buna göre yan profili çizmeye çalışalım. Hani bu içinde takoz olacak şekilde şöyle alırsam. Şurası takoz olsun arkadaşlar. Koymuş olduğum engel. Suyu da dolduracaksam bakın şu şekilde doldurdum. Derinlik çok. Gittikçe derinlik ne yapıyor? Azalıyor. Derinlik azaldıkça hız azalıyor. Hız azaldıkça dalgaların dalga boyu azalıyor. Üstten görünümü de bu şekilde olacaktır. Evet, devam ediyoruz diğer örneğimizle. Dik kesiti verilen şekildeki dalga leğeninde S kaynağı tarafından dairesel dalgalar üretiliyor. Buna göre dalgaların üstten görünümü nasıl olur? Evet arkadaşlar, bakıyorum üstten görünüm için neye bakacağım yine? Bunlar aynı dalgalar. Aynı dalganın ilerleme şeklini çizeceğim. O yüzden V eşittir lambda çarpı F yazarsam yine hız ve dalga boyu nasıl olacak? Doğru orantılı olacak. Peki bakalım arkadaşlar. Derinlik. Burada derinlikle ilgili bakacağım. Gittikçe derinlik ne yapıyor? Artıyor. Derinlik arttıkça hız artar. Hız arttıkça dalga boyu artar. O zaman şu S noktasını şöyle alırsam arkadaşlar, dairesel dalgalar çizecek olursam bu tarafa doğru geniş çizmem lazım elipsleri. Bu tarafa doğru geniş çizmem lazım. Niye? Çünkü dalga boyu gittikçe ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Eğer yan profilden sadece şu kesitten gözlemliyorsam, bazen seçenekler öyle de olur. Bakın o zaman da şöyle sanki şu kesitin altını gözlemliyor gibi olacağım. Bu şekilde veriliyorsa eğer bize seçenekler, şurası S dersem ne olacak? Bu sefer şöyle bunun sadece alt kısmını almış olacağım. Ama yandaki çizdiğim halkaların arası geniş, bu taraftakiler daha dar olacak. Buradaki halkalar geniş, buradakiler daha dar olacak. Neden? Çünkü bu tarafa doğru derinlik artıyor, hız artıyor ve dalga boyu artıyor sevgili gençler. Evet, devam ediyorum diğer örneğimizle. Düşey kesiti şekildeki gibi olan dalga leğeninde bulunan su yüzeyine O noktasından düzenli damlalar damlatılıyor. Evet, buradan su damlaları damlatıyormuşuz. Buna göre oluşan dalgaların üstten görünümü. Arkadaşlar şu kısım derinliğin az olduğu kısım. Şu kısım Suyun derinliğinin daha fazla olduğu kısım. O zaman demek ki burada dalga boyu daha fazla, burada dalga boyu daha küçük olan dalgalar üretecek bu kaynak. O zaman hemen bakalım, şu O noktasıysa bu tarafta eğer şu şekilde dalga üretiyorsam, hani şöyle gidiyor olsun. Bu tarafta arkadaşlar dalga boyu daha büyük olan dalgalar üreteceğim. Bu da şu şekilde gidiyor olsun sevgili gençler. Kaba taslak kuş bakışı bu şekilde çizebiliriz dalgaların üstten görünümünü. Evet, geliyorum diğer örneğimize. Evet, son örneğimiz. Bir kaynak tarafından üretilen dairesel dalgaların görünümü üstten şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar hani daha önce soru çözdük doğrusal su dalgalarıyla ilgili, bunlar çok çok önemlidir demiştik. Bakın mesela şu şekilde çözdüğümüz örneğin dairesel dalga şekli arkadaşlar. Buna da dikkatli bakalım. Evet, şimdi ne olmuş sevgili gençler? Oluşan bu dairesel dalgaların şekli bakın aralıkları zamanla değişiyor. Ne olmuş arkadaşlar? L'nin içinde dalga boyu değişmiş. Şuraya geldiği zaman bakın biz ne diyorduk hep? Kaynaktan en uzak olan ilk üretilen dalgalar. Kaynağa en yakın olan son üretilen dalgalar. İlk üretilen dalgaların dalga boyu küçükken son üretilen dalgaların dalga boyu nedir arkadaşlar? Daha büyüktür. Yani dalga boyu zamanla artmış. Az önceki çözdüğümüz sorular paralelinde ne diyoruz? Bunun iki sebebi olabilir arkadaşlar. Ya derinlik ya frekans değişimi. Hemen öyleyse formülümüzü alalım. V eşittir lambda çarpı F. Ne dedik? Ya derinlik ya frekans değişimi. O zaman baştan bir alalım. Derinlik sabit olsun. A diyeyim. Derinlik sabitse derinliğin sabit olduğu durumda hız nedir arkadaşlar? Sabittir. O zaman bakıyorum. Hız sabit olacak. Dalgaların dalga boyu zamanla ne yapmış? Artmış. Dalga boyu zamanla arttıysa hızın sabit kalabilmesi için frekansın zamanla ne olması gerekir arkadaşlar? Azalması gerekir. O zaman kaynağın frekansı azalır diyebilir miyim? Diyebilirim. Birinci olabilir. Evet, bakıyorum ikinciye. Kaynaktan uzaklaştıkça derinlik azalmaktadır. Kaynaktan uzaklaştıkça buradaki dalgaların dalga boyu daha küçülmüş mü arkadaşlar? Küçülmüş. Demek ki leğenin bu kısımlarının derinliği daha az, leğenin bu kısmının derinliği daha fazla.
Buraya geldim. Kaynaktan uzağım. Leğenin derinliği az. Çünkü dalga boyu daha küçük. Doğru olabilir mi? Evet, olabilir. İkinci öncülümüzde bu arkadaşlar. Burada da ben kimi sabit tutmuş oldum? Frekansı sabit tutmuş oldum. Bakın V eşittir lambda çarpı F dedim. Frekans sabit olduğu zaman dalga boyu küçülüyorsa hız da azalıyordur. Hızın azalması ne demek? Derinliğin az olması demek arkadaşlar. Evet, buralarda dalga boyu azaldığına göre demek ki hız da azalıyor. Frekans sabitse demek ki kaynaktan uzaklaştıkça derinlik azalmıştır diyebilirim. Bir hızı sabit tuttum, bir de frekansı sabit tuttum. Olabilirlere baktım. Geliyorum üçüncü öncüle. Kaynağın titreşim genliği artmaktadır. Titreşim genliği. Genlik dediğimiz şey neyle ilgili bilgi veriyordu bize arkadaşlar? Enerji ile ilgili bilgi veriyordu. Genlik dalga boyunu etkilemiyordu arkadaşlar. Genlik sadece enerjiyi etkiler, dalganın dalga boyunu etkilemez. O yüzden bunu kabul etmiyoruz olabilirlerin içine. Evet sevgili gençler, bu şekilde su dalgalarındaki hızlarla ilgili sorularımızı çözmüş olduk. Güzelce pekiştirdik. Evet, güzel bir cümleyle dersimizi bitirelim arkadaşlar. Çalışıyorum, çalışıyorum ama istediğim şekilde bir türlü olamadım daha diyen arkadaşlarımız için gelsin. Diyorum ki ne olursa olsun siz denemeye devam etmek zorundasınız arkadaşlar. Ne olursa olsun çalışmaya devam etmek zorundasınız. Çünkü bunun başka bir yolu yok. Gayretlerimize aynen devam edeceğiz. Her gün elimizden gelenin en iyisini yaptığımızdan emin olduğumuzda zaten üzerimize düşeni yapmış olacağız sevgili gençler. Bu kadarı da sizin için kafi. Evet, halen kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açık tutun ve kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.